Merhabalar, eğlenceye hazır mıyız? Bugün sizlerle şöyle bir şey yapacağız. <laughs> Çok... Bir dakika. Evet, mesela arkadaşlarınızla canınız sıkıldı. Ne yapalım, ne yapalım? Kağıtlarla eğlenelim diyebilirsiniz. Bunun için bir A4 kağıdına ihtiyacımız var. Hızlıca bir kare yapıyoruz. Fazlalık kısımdan kurtulalım ama bununla top yapacağız. Kağıdımızı hemen yatayda katlıyoruz ve bir katlama çizgisi oluşturuyoruz. Sonra şu kenarı ortaya, yine aynı şekilde karşı kenarda ortaya katlıyoruz. Açtık. Şu kenarı şuraya katlıyorum. Aynı şekilde karşı kenarda bu katlama çizgisine katlıyorum. Şimdi şurayı ortaya katlıyoruz. Aynı şekilde karşı kenarımızda. Şimdi şu kenarı şu kenara hizalayarak katlıyorum. Aynı şekilde şu köşeyi de buraya doğru katlayacağım. Yani şu kenarı şu kenara hizalıyorum. Ortada da bir katlama çizgisi oluşturacağım. O yüzden şurada bir katlama çizgimiz var. Oranın bitişine kağıdımı katladım.
Bakın şöyle bir katlama gerçekleştirdim. Şimdi şunu yapacağım. Bakın şöyle üçgenler oluştu. Şuralardan bastırıyorum. Ve şöyle bir şekil elde ettim. Daha sonra şöyle bir katlama gerçekleştiriyorum. Tekrar şu üçgenimin bitiş yerinden de bir katlama gerçekleştireceğim. Şu şekilde. Evet, potamız hazır. Bunları yapıştırıyoruz bir yapıştırıcı yardımıyla. Sadece şu kısmı yapıştırmayacağız. Geri kalan kısımları yapıştıralım. Şuraya da yapıştıralım. Ve potamızı yapıştıracağız. Şöyle içine birazcık yapıştırıcı sürüyorum. Son olarak topumuzu fırlatacağımız alanı yapalım. Şöyle üçgen yapıyoruz. Yaptığımız şu üçgenleri içeri doğru şu şekilde katlıyoruz. Aynı şekilde bu köşeyi de. Evet, şunları da zaten yapıştırdık. Şu üçgenimizi şöyle bir de içeri doğru katlayalım.
Daha yukarı fırlatır. Evet, şimdi o biraz önceki parçamızdan bir de top yapalım. Evet, topumuz da hazır. Şimdi arkadaşımızı çağırıp birlikte oynayalım. Attım. <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.